Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Oğuzhan Duyar, 21 yaşındayım. Selanik kökenliyim, memleketim Tokat Niksar. Bugün size Bill Gates'i de dünyanın en zengin insanı haline getiren işletim sistemlerini anlatacağım. İşletim sistemlerini anlatmamın sebebi, işletim sisteminin bir teknoloji yapısının temel yapısı olması, bir teknolojinin temel yapısı olmasına kaynaklı her insanda genel kültür seviyesinde bilgi sahibi olması gerektiği için işletim sistemlerini anlatacağız. İlk olarak sistem yazılımlarını inceleyeceğiz. 3 sistem yazılımından ilk önce ilk olan işletim sistemini inceleyeceğiz. Wikipedia işletim sistemi hakkında ne diyor? Bir işletim sistemi bilgisayar donanımı ve yazılım kaynaklarını yöneten ve bilgisayar programları için ortak hizmetler sağlayan sistem yazılımıdır diyor Wikipedia. Şimdi biz ileride bir işletim sisteminin toplu bir tanımını da yapacağız. Şu an ekranda dünyada en yaygın 3 işletim sistemi logosunu görüyorsunuz. BIOS, ikinci sistem yazılımımız. Sistem yazılımı başta demem gerekiyordu. Sistem yazılımı bir bilgisayarın çalışması için gerekli olan minimum düzeydeki yazılımlardır. BIOS temel giriş çıktı sistemi diyor. Basic Input Output Sistemi. Bunun isminin buradan gelmesinin sebebi ilk bilgisayarlar olduğu zamanlar, o zamanlar işletim sistemlerinin boş kartonları delikler açarak bilgisayara girişinin sağlanması. O zamanlar işletim sistemi o delikli kartonlarken BIOS'ta dediğimiz o kart sokulan yer BIOS'tu. Input Output System. Yani o kart sokulan yer şeydi. Şu anda da BIOS dediğimiz şey işletim sisteminin başlangıcını sağlayan yazılımdır. Wikipedia BIOS hakkında ne demiş? BIOS ön yükleme işlemi sırasında donanım <clears throat> başlatmasını gerçekleştirmek için kullanılan temel sistem yazılımı ve işletim sistemleri ve programlar için çalışma zamanı hizmetlerini sağlamak için kullanılır. Yani BIOS aynı zamanda bizim saatimizi, fan ısımızı ya da bilgisayarın sıcaklığını ölçen yazılımdır.
Şunu mu ölçüyor?
Yani tabii ki de saatin BIOS da
Şunları falan mı ölçüyor?
Yani tabii sıcaklığı da aynı şekilde projeksiyonda da bir BIOS vardır. Yani her mekanik cihazda, her klima olsun, araba olsun, bunların hepsinin bir BIOS yazılımı var. BIOS dediğimiz şey bilgisayarda şöyle bir entegre halinde bulunur. Bu entegre sistem 7/24 çalışır. Bir bilgisayar fabrikadan çıkışında BIOS kapalı olarak verilir. Bir kullanıcı bilgisayarın ilk tuşuna bastığı andan itibaren BIOS çalışmaya başlar ve BIOS yazılımı sonsuza kadar çalışmaya devam eder. Ki pili bitene kadar. İçinde bir saat pili vardır. Saat pili tükenene kadar BIOS çalışmaya devam eder. Arkadaşlar, BIOS dediğimiz sistem aşağı yukarı böyle bir görünüme sahiptir. BIOS ayarlarınızı yapmanız için genelde anakarttan değişiklik göstermekle birlikte bir tuş belirlenir ve girişte o tuşlar Size gösterilir giriş ekranında. Her bilgisayarı açtığınızda buna benzer bir ekranla karşılaşırsınız. Ya da şöyle bir ekran da olabilir bu, daha basit bir görünüme sahip de olabilir. Şimdi BIOS'lar nasıl gözüküyor? Bir BIOS yazılımı son dönemlere kadar böyle bir görünüme sahipti. Neden böyle bir görünüme sahipti? Yıl olmuş 2015, 2017, hatta günümüzde bile şöyle görünüme sahip BIOS'lar var. Neden var? BIOS'lar genelde teknik personelin ilgilendiği bir yazılım olduğu için görünüm daha sade, daha kullanışlı bir görünüme oluşturuluyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Tanışıyorsunuz değil mi?
Şöyle oturalım.
Oturun Oğuzhan zaten ayakta.
Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Tamam.
Devam edelim lütfen.
Ama günümüzde BIOS sistemleri daha çok son kullanıcılar kullanmaya başladığı için daha güzel bir tasarım haline getirilmiştir. Son sistemlerde artık çok daha fazla bilgiyi ilk arayüzden görebiliyoruz. Artık eskiden fan hızına falan bakmak için BIOS'larda çok daha fazla dolaşmamız gerekirken artık BIOS yazılımı son kullanıcıya, yani günümüz son hiçbir şeyde anlamayan kullanıcılar için tasarlanmış durumunda. Diğer üçüncü sistem yazılımı sürücüler. Sürücü Wikipedia'nın tanımıyla bilgisayarda bir aygıt sürücüsü bir bilgisayara bağlı belirli bir aygıt türünü çalıştıran ya da kontrol eden bir bilgisayar programıdır. Sürücü dediğimiz şey birçoğumuz karşılaşmıştır. Ses kartı sürücüsü, ekran kartı sürücüsü, ses çalışmaz, işte sürücü güncelleder. Yani bu sürücüler, o sürücüler, sürücüler de ikiye ayrılır kendi içerisinde. BIOS sürücüleri ve işletim sistemi sürücüleri. BIOS sürücüleri ilk başta klavye mouse'umuzun çalışmasını sağlar. İşletim sistemi sürücülerimiz ise şurada gördüğünüz donanımların çalışmasını sağlar. Yazıcı, hard disk, harici hard disk, kamera, klavye, monitör, ekran kartı, mouse, internet kartı, ses kartı, gamepad filan. Yani bu donanımların hepsinin çalışması için birinin işletim sistemine bunu tanıtması lazım. Yani böyle bir cihazın yapabileceklerini aktarması lazım. O bilgileri aktaran yazılıma da biz sürücüler diyoruz. Donanım. Donanım dediğimiz şey Wikipedia'nın tanımıyla bilgisayar donanımı bir bilgisayarı oluşturan fiziksel parçaların genel adıdır. Yani fiziksel olarak gördüğümüz tüm parçalar donanım olarak adlandırabiliriz. Bir bu parçalar kişisel bilgisayarlarda otomobiller, çamaşır makinesi ve benzeri elektrikli ev eşyaları veya çeşitli sanayi uygulamaları gibi birçok alanda kullanılır. İşte burada karşılığı hep biz baştan beri bir normal kişisel bilgisayardan bahsettiğimizi düşünüyorduk. Ama şimdi burada şu tanımı gördüğümüz andan itibaren anlıyoruz ki Yani bir işletim sistemi, donanım, BIOS birçok şeyin içinde yer almaktadır. Klimada da yer alır, projeksiyonda, arabada, işte otomasyon cihazlarında, sanayilerde kullanılan birçok cihazda aslında işletim sistemi ve BIOS yer almaktadır. Temel olarak bir kişisel bilgisayarda gördüğümüz donanımlar şöyle bir görünüme sahiptir. Şu ekranda gördüğünüz tüm cihazlar donanım olarak adlandırılır. Şimdi sistem yazılımlarını genel olarak Wikipedia'nın tanımıyla bahsettik. Bunlar nasıl çalışır? Şimdi biz kullanıcıyız. Biz kullanıcı olarak bu halkanın dışındaki bir kişiyiz. Biz komut verdiğimiz zaman ilk olarak işletim sistemine komut veririz. İşletim sistemi sürücüye komut verir, sürücü BIOS'a komut verir, BIOS donanıma komut verir. Buna örnek vermemiz gerekirse mesela biz bir müzik oynatmak istiyoruz. Biz işletim sistemine diyoruz ki müziği oynat. İşletim sistemi sürücüye diyor ki müzik oynatılacak. O da diyor ki BIOS'a, BIOS diyor ki hardware yani donanım. Oradan da işlemci bunu işleyerek tekrar BIOS ve sürücüye aktarıyor. Sürücüden sonra hoparlöre çıkar o ses. Bu aktarım sonucunda bir hoparlörden ses çıkması meydana gelir. Şimdi daha ayrıntılı bakmamız gerekirse şöyle bir grafikte anlatacağım. Biz insan olarak bizim donanımımız ellerdir. Ve işlemcimiz
Görüntüyü nereden buldun?
nasıl? Bizim donanımımız eller, ayaklar, göz, kol, bizim bunlar donanımımızdır. Bizim işlemcimiz, anakartımız da beyindir. Biz bilgisayarla farklı makineleriz. Bizim anlaşabilmemiz için bazı araçlar gerekiyor. Bunlar ne? Biz şimdi beyinle komutu aldık, elimizle klavyeye komutu verdik. O komut nereye geliyor? İşlemci kısmına geliyor. İşlemci de işleniyor. İşlemci de işlendikten sonra sürücüye geliyor. Sürücü dediğimiz temel sistem yazılımına geliyor. Oradan işletim sistemine geliyor. İşletim sisteminde işleniyor. Mesela A tuşuna bastık. Ne yaptık biz mesela A tuşuna bastık. A tuşunun değeri mesela o ikili tabanlı bir değer. Neyse oraya girmeyelim. <laughs> A tuşuna bastık. A tuşu diyor ki işlemciye diyor ki A tuşuna basıldı. O komut gidiyor işlemciye. İşlemciden sürücüye geliyor. Sürücüden bu bilgisayar ortamına aktarılıyor işletim sistemine. İşletim sistemi de bize bunun çıktısını ekranda A işaretini görmemiz için diyor ki sürücüye diyor ki ekran kartına de ki A tuşuna basıldı. O A tuşunu ekrana yazdır. Ekran kartı da diyor ki monitöre A tuşunu ekrana yaz. Monitör de bize gözümüze diyor ki A tuşu ekranda.
Bir işletim sistemi böyle çalışmakta. Bu da az önce gördüğümüz tasarımın daha basitleştirilmiş hali: kullanıcı, uygulama, işletim sistemi, donanım. Yani komut ilk başta kullanıcıdan çıkıyor, uygulamaya geliyor. Yani uygulama dediğimiz şey bir VLC player olsun, ofis programları olsun bunlar. Oradan işletim sistemine geliyor, işletim sisteminden hardware'e geliyor yani donanıma. Donanımdan da yine cevabı işletim sistemi aracılığıyla uygulama üzerinden bize ulaştırılıyor. İlk olarak inceleyeceğimiz işletim sistemi Android. Wikipedia'nın tanımına göre Android, Google tarafından geliştirilen bir mobil işletim sistemidir. Linux çekirdeği ile açık kaynak yazılımının değiştirilmiş bir sürümü dayanmaktadır ve özellikle akıllı telefonlar, tabletler gibi dokunmatik ekran mobil cihazlar için tasarlanmıştır. <clears throat> Yani buradan anlamamız gereken Android denen işletim sisteminin temelde mobil cihazlar için tasarlanmış bir Linux sürümü olduğudur. Buna ek olarak Android'ler televizyonlar Android TV aracılığıyla, otomobiller Android Auto sürümü aracılığıyla, her bir özel kullanım için tasarlanmış bir OS dediğimiz akıllı saatler günümüzde çok popüler. Bunlarla birlikte bunların hepsi Android'tir. Ama şöyle bir durum var. Bunlar Google'un desteklediği sistemler. Yani Google bize diyor ki telefonda Android kullanabilirsin. Ben bunu desteklerim. Tablette kullanabilirsin, televizyonda kullanabilirsin. Ya da akıllı saatinde kullanabilirsin ya da arabanda kullanabilirsin. Ama bunun dışında Android varyantları, oyun konsolları, dijital kameralar, PC'ler yani bilgisayarlar, diğer elektronik cihazlarda kullanabilir. Yani Android açık kaynak kodlu olmasından kaynaklı olarak çeşitli yollarla normal bilgisayar ya da başka herhangi bir elektronik cihazda da Android işletim sistemini kullanmak mümkündür. Bu da Android'in gelişim çizelgesi. 2008'de başlamış, şu an günümüze kadar.
Pastane mi burası hocam?
Valla Android'in böyle bir isimlendirme şeyi var, politikası var.
Bir pastane gibi.
Daha çok tatlar üzerinden gidiyor. Daha çok ilgi çekiyor. Bu tatların yani cupcake, donut, şunu bilmiyorum, ekler, pasta.
Ekler.
<laughs> İşte krema var, işte bisküvi var orada. İşte ballı bir şey var.
Tarçınlı, evet, tarçınlı falan
KitKat yapmış.
İşte ice cream, Kit Kat.
gingerbread.
Bu Kit Kat'tan sonra da sıralama şöyle gidiyor. Lollipop, Marshmallow, Nugget, Oreo diye devam ediyor. Yine tatlı isimleri yine devam ediyor. Android'in temelde mobil cihazlarda
Onlar niye yok orada? Onlar niye yok orada?
görsel biraz eski olduğu için.
Bilgisayar 2013 yılında alınmış.
Şimdi Android'in temelde şöyle bir görünüme sahiptir.
Bu görsel olduğu zaman sen daha okula gitmiyordun. O zaman 2013'te kaldı çünkü daha bunlar.
Doğrudur.
Doğru.
Emre, uğraşma, yaşımız çıkacak. Alt devre model.
Şimdi Android'e baktığımız zaman temelde şöyle bir görünüme sahiptir. Bir ana sayfa ve uygulama menüsünden ibarettir. Neden böyle hazırlanmıştır? Android'ler daha yeni nesil bir işletim sistemi olduğu için son kullanıcı daha basit, yani insanların uğraşmayacağı şekilde tasarlanmıştır. Ama Windows, mesela Windows, Linux gibi masaüstü işletim sistemleri daha eskiye dayandığı için biraz daha detaylı hazırlanmıştır ve son kullanıcı odaklaması biraz daha farklıdır. Yani yeni sistemler, yeni işletim sistemleri daha çok politikaları son kullanıcı odaklıdır. Bu da Android TV. Android TV de yine aynı şekilde mobilde, telefonda olduğu gibi daha basit, son kullanıcının daha kullanacağı bir arayüzle hazırlanmıştır. Bu da arabalar için Android Auto. Android Auto da yine kullanıcının işte hava durumu, kim aramış, kim mesaj atmış gibi özelliklerini takip etmemiz için arabada kullanılan bir işletim sistemi.
Bütün arabalarda oluyor mu?
İkinci
Yeni çıkan arabaların hepsinde var mı? Android Auto geldi mi?
yok, yok. Bildiğim kadarıyla şu an Mercedes'te vardı ya da BMW'de mi vardı?
Audi'de vardı.
Birinde iOS var, birinde Android vardı. Ama çeşitli ek
Ama bütün arabalarda bulamıyoruz şu anda. Öyle bir sıkıntı var.
bulunamıyor ama ek donanımlarla günümüzde Tofaş'ta bile kullanılabilir durumda. Yani ek donanımlar kullanarak.
Ha, öbürü gibi oluyor mu ama? Buradaki gibi olmuyor değil mi o?
Hocam donanımın kalitesine bağlı. Yani şimdi gerekli para harcandığında son teknoloji bir mobil işletim sistemini Tofaş'ta rahatlıkla kullanılabilir.
Oğuzhan yapar.
Şu o gövdeye bir delik açarız değil mi?
Hı, tabii ki de hocam. Yani artık katlanabilir olanlar da var yani.
TV koyduk mu?
Delik taşmıyorsun. Daha rahat oluyor. İkinci inceleyeceğimiz işletim sistemi Windows. Wikipedia'nın tanımına göre Windows, Microsoft Windows, Microsoft tarafından geliştirilen, pazarlanan ve satılan birkaç grafik işletim sistemi ailesinden oluşan bir gruptur. Arkadaşlar biz burada Windows dediğimiz zaman Windows 7, Windows 8, Windows 10 gibi kişisel bilgisayar işletim sistemleri aklımıza gelirken bu aile çok daha geniştir. Yine devamında aktif Windows aileleri Windows NT, Windows NT dediği şey Windows 7, Windows 8, Windows 10 gibi güncel masaüstü işletim sistemleri 2000'de başlayan bir çalışma. Windows Enabled, biraz telaffuz edemiyorum, gömülü sistem.
Embedded.
Bu daha çok ATM'lerde kullanılan, çeşitli hastanelerdeki giriş karşılama ekranları gibi sistemlerde kullanılan Windows sürümü. Yine zaten Compact dediği şey C, Windows C,
Sen ilk bilgisayar kullandığında ne yüklüydü?
Windows XP vardı.
XP var mıydı?
Hı, vardı. Çok küçük yaşlardan kullandım. Sonra Windows Server. Windows Server daha çok sunucu anlamına geliyor. Web siteleri gibi, database'ler, veri tabanları gibi sistemlerin bulunduğu işletim sistemi. Son olarak da Windows 9 var, Windows Mobile ve Windows Phone var. Şimdi Windows, bunları çok duymamışsınızdır. Windows 9 çok eski.